Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Muhterem hocam, kıymetli Kur'an gönüllüsü dostlarımız, bu haftaki tecvid bölümümüzün burada konusu İdgam Bilâ Gunne. Kısa ve öz bir şekilde inşallah hemen konumuza giriş yapalım. İdgam bilâ gunne dediğimizde ne anlıyoruz? Kelime manasına baktığımızda İdgam bilâ gunne, gunnesiz idgam demektir. İdgam var, gunne yok. Yani gunne neydi? Burundan gelen ses. Burada gunne yok, burundan ses getirmeden yapılan idgama idgam bilâ gunne diyoruz kelime manası olarak. İkinci olarak hemen idgam bilâ gunne harflerine bakacak olursak, ler harfleri dediğimiz lam ve ra harfleri idgam bilâ gunne harfleridir. <clears throat> Istilahi manasına bakacak olursak, tenvin veya sakin nundan sonra idgam bilâ gunne harfleri olan lam ve ra harfleri geldiğinde idgam yapmak, yani burundan ses getirmeden gunnesiz bir şekilde okuyarak o okuyuşu gerçekleştirmekle idgam bilâ gunneyi ne yapıyoruz? Gerçekleştirmiş oluyoruz. Örneklerimize geçtiğimizde inşallah daha anlayacağız. Hemen şurada idgam bilâ gunnenin sebebini de aktaralım. İdgam bilâ gunnenin sebebi nun harfi ile lam ve ra harflerinin mahreçlerinin birbirine çok yakın olması şeklinde karşımıza çıkıyor. Örneklerimize hemen geçecek olursak, <clears throat> min ledünke kelimesi, min rabbihim, min ledünhü, gafurun rahim, hayran lehum şeklinde hem sakin nun ve hem de tenvinle örneklerimiz var. Burada <clears throat> teknik analiz olarak min rabbihim kelimesini, lafzını ele alacak olursak, min rabbihim lafzında sakin vaziyette bulunan nun harfi min derken burada kelimenin sonunda yer almaktadır. Bir sonraki sayfa. <clears throat> Burada kendisinden sonra gelen İdgam bilâ gunne harflerinden ra harfi gelmiştir. Min kelimesinden sonra Rabbihim şeklinde. Burada müdgam olan, evet, müdgam olan sakin, yani cezimli olan sakin nun harfini müdgamun fih, yani harekeli olan ra harfine tamamen katmamız, onun içinde eriterek yok etmemiz ve bunu yaparken de genzimizden ses getirmeden, gunnesiz diyoruz ya, burundan ses getirmeden yaparak ne yapmış oluyoruz? İdgamı gerçekleştirmiş oluyoruz. Hemen örneğini yaparak gösterelim. Min Rabbihim derken ne diyoruz? Mir Rabbihim. Bir aşağı gelebilirsek orada. Evet. Şu şekilde mir Rabbihim. Direkt nun harfini atlıyoruz, yok ediyoruz ve mim harfini ra'ya katarak burundan ses getirmeden okuyoruz. Mir Rabbihim. Hep beraber yapalım şöyle. Mir Rabbihim. Evet. Tenvinle olan bir örnek de hayran lehum yukarıda. Hayran lehum. Burada da tenvin, evet, hayran lehum. Burada da tenvin kendisinden sonra gelen idgam bilâ gunne harflerinden lam harfi. Burada da hayran lehum, sakin nun. Burada tenvin düşüyor ve ra'yı direkt lama katarak idgam bilâ gunneyi genizden ses getirmeden gerçekleştirmiş oluyoruz. İdgam bilâ gunnenin hükmüne bakacak olursak değerli arkadaşlar, bütün kıraat imamları lam ve ra'dan önce gelen tenvin ve sakin nunu gunnesiz, yani idgam bilâ gunne ile okuma hususunda ittifak etmişlerdir bütün kıraat imamları. Bu bakımdan da idgam bilâ gunnenin hükmü vaciptir. Evet. Ve son olarak bir hatırlatma yaparak inşallah konuyu bitirelim. Burada da idgam bilâ gunne ile sekte aynı yerde olursa, karşı karşıya gelirse, çakışırsa nasıl olacak, ne yapacağız? Burada da hemen örneğimizde gördüğümüz gibi Kıyamet Suresinde geçen orada bu ayette de ne yapılması gerekiyor? Sekte okunması gerekiyor. Yani idgam bilâ gunne terk edilir, sekte okunur. Buradaki örneğimizde gördüğümüz gibi وَقِيلَ مَنْ Rak şeklinde. Burada vakile merrak şeklinde bir okuyuş değil. Burada ne yapıyoruz? Sekteyi gerçekleştiriyoruz. Vakile men rak şeklinde okuyuşumuzu gerçekleştiriyoruz. Kısaca İdgam Bilâ Gunne'yi aktarmaya çalıştık. Benim söyleyeceklerim bu kadar hocam.